Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu anda, şu anın enerjisi yirmi dört saat içerisinde aklımızdaki ve kalbimizdeki kişilerin bizimle ilgili planı nedir? Ne yapmayı planlıyor? Düşüncesi, duygusu, planı. Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için bana D M'den ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım soruyorum. Videolarım sadece ve sadece siz takipçilerim için. Eğer uyumlanmak isterseniz hemen takip butonuna basabilirsiniz. Onun seninle ilgili planı ve eylemi. Dünya kartı, tamamlanma planı, Kılıç Kralı, kralı. Oo, bu kişiler net kararlar almak istiyorlar. Aa, arkadaşlar aynı çatı altına girmek, evlilik teklifi olabilir, aynı çatı altına girmek olabilir. Sizinle bir tamamlanma isteği olabilir. Kılıç Kralı narsisttir. Hani benim dediğim olacak der. Hani şöyle olaylara, durumlara böyle damgasını basan bir kişiliktir. Bunu kraliçe olarak da alabiliriz. Tamam yeter benim dediğim olacak diyen imparator, imparator gibi birisidir bu. Ve sizinle evlenme planı ya da aynı çatı altına girme, tamamlanma planı var. Bununla ilgili bir ikilem yaşadığı, aslında yapsam mı yapmasam mı, bu teklifi sunsam mı sunmasam mı dedikleri ve bununla ilgili de alternatifler aradıkları, evet düşünüyorlar sizinle ilgili bir şeyler. Ve sanki ben geleceğim, aramızdaki olumsuzlukları düzelteceğim dedikleri bir enerji. Ve sonuç nedir? Yıldız kartı. Sizinle tamamlanma. Çünkü kupasının üzerine, kupa onlusunun üzerine geldi. Sizinle artık bu ilişkide bir üst level. Durumunuz neyse. Evli olursunuz ama aranız açık olur. Boşanmak üzere olursunuz. Tekrar bir barışma isteği olabilir. Sevgilisinizdir, platoniksinizdir. Kupa altılısıyla artık taçlanacak olan bir ilişkiden bahsediyor. Damgasını vuracak. <laughs> yirmi dört saat içerisinde bu kişiler bu olaya damgayı vuracak. Ve siz de çok şaşıracaksınız. Peki kolektifim ne yapmalı?
Geliyor. Şövalye geliyor. Atına binmiş. Siz onun zaferisiniz. Sizi hayatında istediği bir durum. Alma verme dengesiyle bir şeyleri dengelemek için artık net kararlar alarak bu durumu toparlamak isteyen birisinden bahsediyoruz. Aranızdaki sıkıntılı süreç bitiyor arkadaşlar. Çok az bir zaman kalmış. Birli vade. Aldım, kabul ettim. Bir gün demiştik. Birli vadeyi verdi. Artık kök yerinden sökülür burada. Peki bu kişiler size yapmış olduğu haksızlıkla alakalı pişmanlar mı? Para ikilisi, tılsımlı şey kupa dokuzlusu. Evet, pişmanlar. Size yapmış oldukları haksızlık nedeniyle pişmanlar. Sizin kendinizi geri çekmeniz onu sizi uzaktan izlemesine sebep olmuş. Fakat bu kişileri hiçbir şeyde mutlu etmiyormuş. Sizin dik duruşunuz, ayakta duruşunuz, hiç kimseye ihtiyacınızın olmayışı, ben bilirim, ben yaparım dediğiniz egolu bir tavrınız var. Sizinle birli bir vadede iletişime geçecek bu kişiler aranızdaki durumu toparlayacak görünüyor arkadaşlar. Bakalım aklımızdaki kişiler bu durumla ilgili nasıl bir toparlama yaparlar? Kaos, geçmişte yaşamış olduğunuz olumsuzluklar ve bununla ilgili suçluluk diyen birisinden bahsediyoruz. Ya bu kişi herhalde şey kendisini mi, vicdanını mı rahatlatmaya çalışacak yoksa gerçek duygularıyla mı gelecek? Karşılıksız aşk dedi. Sizin onu artık bıraktığınızı, frekansı kestiğinizi, sevmediğinizi düşünen bu kişiler sizinle kavuşmak için can atıyorlar. Kavuşma kartını verdi. Kavuşacak mısınız? Evet, burada sarıldığınıza göre kavuşacaksınız demektir. Peki siz onu kabul edecek misiniz? Tamam, kavuşacaksınız diyoruz da. Sisteme soralım. Kolektifim ne yapmalı bu konuyla gelenle alakalı? Alyans hediye, yüzük hediye alabilir. Size evlilik teklifiyle gelebilir. Yani size yapmış olduğu geçmişteki sizi kırmış ya, üzmüş ya. İşte bununla ilgili bir telafi söz konusu.
Çünkü yapılmış olan bir yalan var. Size söylenmiş olan yalanlar açığa çıkmış. Bununla birlikte de suçluluk duyan bu kişiler ayrıldık diyor. O beni sevmiyor diyor. Ama sonuç nedir? Siz geri çekilmişsiniz. Kolektifim, aferin size. Sizin geri çekildiğiniz, artık istemiyorum dediğiniz ve kendi egonuzla baş başa kaldığınız bir enerji. Olsa da olur, olmasa da olur moduna geçmişsiniz. Şimdi çekim yasasını kullanıyorsunuz. Enerjinizi kestiğiniz için bu kişi sizin alanınızda gözüküyor. Çünkü karşılıklı bağımlılık diyor, bir araya gelme isteği, iletişim dedi, sizinle görüşme isteği var. Siz onun için çok değerlisiniz. Siz onun için inci gibisiniz. Kaybettim diyor. Geri çekildi. Kaybettim ben onu. Ben çok üzgünüm, mutsuzum. Ben bu durumu toparlamalıyım deyip çırpınarak gelecek birisi var. Peki sen benim kolektifimi kıskanıyor musun? Kaybettin ya. Kıskançlık var mı? Arka yollardan takip ediyorum dedi. Soruyorum, soruşturuyorum. Mahkeme, iletişim ve yüzleşme var. Artık sizinle ilgili, sizin için emek verecekleri bir evreye gelmişiz. Ve iletişim tekrar. Size ben şunu söyleyeyim. Bu kişiler bir farkındalık ve uyanış içerisinde olup retronun da sonlanmasıyla kendilerine geldikleri, kendilerini sarstıkları bir enerji ve sizinle bir araya gelip bu durumu toparlayıp taçlandıracakları bir enerji. Evet. Evlilik teklifi, durumunuz neyse durumunuza göre alın. Platonikseniz sevgili olacaksınız. Sevgiliyseniz, ayrıldıysanız tekrar bir başlangıç ama nişan, düğün, evlilik teklifi ya da aynı çatı altında kalma durumları aranızda söz konusu olacak. Konuşacaksınız. Kalırsınız veya kalmazsınız bilmiyorum ama burada yasaklı olan bir ilişkiden de bahsediyor. Kimsenin bir süreliğine duymaması gereken bir ilişki. Siz onun için zirvesiniz. Size yapmış olduğu haksızlığın o kadar farkında ki ne yapacağını bilmeyen, sizinle de aynı çatı altına girip bu durumu şifalandırmak isteyen aklımızdaki ve kalbimizdeki kişiler yirmi dört saat içerisinde ilişkinizde şifa söz konusu. Aldım, kabul ettim. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.